Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Günaydınlar. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün bakalım bizlere ne mesajlar gelecek. Özellikle epeydir yapmadığımız dilek kartlarımızı yapacağız ve aşk ile ilgili cevaplar kitabımızdan da bir sayfa seçip mesajlarımızı alacağız hep birlikte. Umarım herkes ihtiyacıyla buluşur diyorum ve hemen kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Bu arada siz de lütfen dileklerinizi düşününüz. Evet, tüm burçlara en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Burçlar üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Belki yeni izleyenler olabilir beni. Hoş geldiniz. Her burç için ayrı ayrı mesaj veriyorum her sabah. Evet. Evet, sevgili koçlarla başlayalım bakalım. Koçlara niyet ediyorum. Koçların alması gereken mesaj. Evet, niyetlerinizle alakalı. Sorularınızı sorun lütfen. Niyetinizi tutun. Bakalım ne diyor kartlar niyetleriniz için. Evet. Asma yaprağı çıktı koçlara. Şöyle alalım. Asma yaprağı kartı ne diyormuş bakalım. Dilek kartı olarak çekildiğinde yaşadığınız sürecin aslında sizi mutluluğa götürdüğünü fark edeceğinizi gösteriyor. Evet, o istekleriniz, o dilekleriniz olacak arkadaşlar. Hem de çok mutlu bir şekilde. Aşk kitabımız ne diyor bakalım koçlara? Aşk ile alakalı da bir mesaj verelim. Rakipsiz olduğundan emin ol dedi bakın. Evet, rakipler mi var acaba? Biraz dikkat. Sevgili koçlar, rakibiniz olabilir. Evet. Boğalara geldik. Sevgili boğalar, dilek kartı seçiyoruz. Lütfen dileklerinizi düşünün. Kartlar ters dönmüş. Evet, şimdi tamam sanırım. Evet arkadaşlar, boğalar. Evet. Dileğinizle alakalı bakalım ne mesaj gelecek size. Apis boğanın gücü kartı çıktı. Bakalım ne diyor, ne mesaj veriyor. Evet. Dilek kartı olarak çekildiğinde zorlu bir süreç sonrası gerçekleşecek rahatlık dönemini gösterir. Yani o istekleriniz olacak arkadaşlar. Biraz zorlu bir süreç olabilir ama yılmayın lütfen. Sonu iyi olacak. Evet, bakalım kitabımız ne diyor size? Aşk kitabımız sevgili boğalar için. Çekingen olma dedi bakın. İlişkilerde belki çok çekingensinizdir. Bunun için gelmiş olabilir bu mesaj. Biraz daha hani kendini ifade et, çekingen olma diyor.
Evet sevgili ikizler. Dilek kartı seçiyoruz arkadaşlar. Dileklerinizi tutun lütfen. Bu arada yükselen ve ay burçlarınıza da bakabilirsiniz. Böylelikle 3 mesaj alıyorsunuz. Evet, İkizler Burcu. Ay kartı çıktı. Ay kartı ne diyormuş bakalım ikizler? Dileğinizle alakalı. Dilek kartı olarak çekildiğinde sizin düşüncelerinizin bu dileğin olmasını engellediğini gösteriyor dedi bakın. Yani o dilek belki olacak ama siz onun olacağına inanmıyor musunuz? Eğer düşük enerjilerde olursanız ve olamayacağına, olmayacağına inanırsanız o enerji size gelemez arkadaşlar ya da geç gelir. O yüzden o dileğiniz neyse lütfen olacağına inanın. Yani olumlu düşünün arkadaşlar. Evet, bakalım kitabımız ne diyor İkizler Burcu için? İşin aslını öğren dedi bakın. Hani şu anda ilişki hayatınızda ne var bilmiyorum ama belki bir takım ufak tefek sıkıntılar olabilir. İşin aslını öğren. Evet, devam ediyoruz. Yengeç burcundayız. Sevgili yengeçler için bakalım dilek kartlarımız neler söyleyecek. Dileğinizi lütfen düşününüz sevgili yengeçler. Göz kartı çıktı yengeçler. Bakalım ne diyormuş dileğinizle alakalı. Dilek kartı olarak çekildiğinde istenilen şeyin olmasının zaman alabileceği ya da olmayacağını gösterir. Belki biraz zaman alacak ya da bazılarınız için de belki olmayabilir. Ama şunu düşünün, yani bu istediğiniz dilek sizin için hayırlı mı değil mi? Bir de ona bakın lütfen arkadaşlar. Evet, aşk kartımız ne diyor bakalım? Aşk kitabımız daha doğrusu yengeçler için. Bu iş çok uzadı dedi bakın. Evet, ilişkilerle alakalı artık sanki bir şeyler için biraz daha çabuk olmak gerekiyor. Çok uzadı diyor bakın. Durumunuz neyse artık ilişkilerle alakalı. Evet, Aslan burcundayız. Dilek kartı seçiyoruz sevgili aslanlar. Lütfen dileğinizi belirleyin. Aslan burcu. Kelebek kartı çıktı aslanlara. Ne diyormuş bakalım kelebek kartı? Dilek kartı olarak çekildiğinde hayatınızda birçok gelişme ile beraber dileğinizin de olacağını ve çok mutlu olacağınızı gösterir diyor. Oo, çok güzel arkadaşlar. Evet. Güzel mesaj. Bakalım kitabımız ne diyor aslanlar için ilişkilerle. Bu iş çok uzadı diyor bakın. Biraz çabuk ol diyor. Hareket et diyor. Evet sevgili aslanlar. İlişkilerle alakalı.
Evet, Başaklardayız. Dilek kartı seçiyoruz sevgili Başaklar. Lütfen dileklerinizi düşününüz. Evet, Başak Burcu için bakalım. Dilek kartlarımız ne diyor? Evet sevgili Başaklar. Aa, balık kartı geldi bakın. Evet, balık kartı diyor ki, dilek kartı olarak çekildiğinde dileğinizin oldukça güzel sonuçlanacağını gösterir dedi. Evet, çok güzel. Dilekleriniz oluyor sevgili Başak arkadaşlarım. Bakalım kitap ne diyor? Aşk kitabımız. İşin aslını öğren dedi. Evet sevgili Başaklar, ilişkilerle alakalı bir şeylerin sanki aslını öğrenmeniz gerekiyor. Evet, Terazi burcundayız. Dilek kartı seçiyoruz sevgili teraziler. Lütfen dileklerinizi düşününüz. Evet, Terazi burcu. Baykuş kartı çıktı. Evet, baykuş kartı diyor ki, dilek kartı olarak çekildiğinde alacağınız bir haber sonrasında bu dilekle ilgili mesut ve mutlu olacağınızı söylüyor. Evet, çok güzel, dilekleriniz gerçekleşiyor. Teraziler. Ve kitap ne diyor bakalım? Terazi burcu. Sana söyleneni yap dedi bakın. Evet, durumunuz ilişkilerle nasıl bilmiyorum ama sana söyleneni yap diyor. Hani belki biri size tavsiye veriyor olabilir. Yani onun tavsiyelerini hani dinlemeniz belki iyi olabilir, önemli olabilir. Evet. Akrep burcundayız sevgili akrepler için. Bakalım dilek kartlarımız neler söyleyecek. Dileğinizi lütfen düşününüz. Akrep burcu. Döngü kartı çıktı akreplere. Ne diyormuş bakalım döngü kartı? Dilek kartı olarak çekildiğinde aynı konu üzerinde geçmişte yaşanmış bir tecrübenin size kılavuzluk edeceğini gösteriyor. Evet, geçmişte bu tarz sanki bir tecrübe yaşamışsınız. Ondan faydalanın. O sizin kılavuzunuz olsun diyor dileğinizle alakalı arkadaşlar. Evet, bakalım aşk kitabımız ne diyor akrepler için? Kalıcı olmasını istiyorsan acele etme dedi bakın. Evet, böyle enteresan bir cevap geldi size. Yani ilişkilerde ilişkinizin kalıcı olması için bunu istiyorsan acele etme, yavaş yavaş ilerle diyor. Evet, Yay burcundayız. Yay arkadaşlarım. Dileklerinizi tutunuz, dilek kartı yapıyoruz.
Yay burcu, evet. Aa, aşk kartı çıktı yay burcuna. Bakalım ne diyormuş aşk kartı? Dilek kartı olarak çekildiğinde büyük bir sevinçle dileğinizin gerçekleşeceğini gösterir diyor. Arkadaşlar çok güzel. Belki ikili ilişkilerde olabilir. Belki ilişkiyle alakalı bir dilek tuttunuz, bilemiyorum. Ama neyle alakalı olursa olsun güzel bir şekilde o dileğiniz sanki gerçekleşecek. Çok güzel. Evet, bakalım aşk kitabımız ne diyor sevgili yaylara? Onun da katkısı olmalı diyor bakın. İlişkilerde hani her şeyi siz mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama hani o da bu ilişkiye bir şeyler katsın gibi sanki algıladım ben. Onun da katkısı olsun. O da bir şeyler için çaba harcasın diyor bakın. Yani her şeyi siz yapmayın diyor. Evet, oğlaklardayız ve dilek kartı seçiyoruz sevgili oğlak arkadaşlarım. Dileklerinizi lütfen düşünün. Yonca kartı çıktı oğlaklara. Evet, güzel kart. Bakalım ne diyormuş yonca kartı. Yerini bulalım. Evet, diyor ki dilek kartı olarak çekildiğinde dileğinizle ilgili aynı anda birden fazla fırsat çıkacağını gösterir. Sezgilerinizle karar verin diyor. Yani sen belki bir istedin, iki çıkacak şans, fırsat. O seçenekler arasında da sezgilerine güvenerek sezgilerinle karar ver diyor. Yapacağın o iki şık arasında kalırsanız burada dediği gibi. Çünkü siz belki bir şey istediniz hayatınızda ama o durumla alakalı birkaç seçenek olabilir. O yüzden o seçenekleri de değerlendirirken lütfen sezgilerinizi unutmayın. Evet, bakalım aşk kitabımız ne diyor oğlaklara? Daha fazlasını iste dedi bakın ilişkilerle alakalı. Evet, daha fazla talepkar olmanız gerekiyor sanki. Hani çok mu geridesiniz, pek bir şey istemiyor musunuz? Daha fazlasını iste dedi. Evet sevgili kovalar. Kova burcu için bakalım dilek kartlarımız ne diyecek? Dileklerinizi lütfen düşünün arkadaşlar. Aa, kartları toparlayamıyorum. Kovaya geldi, böyle oldu. Niye acaba? Evet. Sevgili kovalar için o yonca kartı geldi. Evet.
Biraz önce oğlaklara da yonca kartı geldi arkadaşlar. Diyor ki dileğinizle alakalı sevgili kovalar. Dilek kartı olarak çekildiğinde dileğinizle ilgili aynı anda birden fazla fırsat çıkacağını gösterir. Sezgilerinizle karar verin. Yani siz belki bir şey istiyorsunuz ama bir şey değil, sanki daha çok fırsat çıkacak ayağınıza. Çok güzel bir kart çıktı gerçekten de. Ve aynı zamanda bununla alakalı kararlar alırken de sezgilerinize güvenin diyor arkadaşlar. Güzel mesaj sevgili kovalar. Siz bir istediniz, belki birkaç geliyor. İşte onun için de biraz sezgilerinize güvenip artık hangisini seçeceğiniz size kalmış. Kitap ne diyor bakalım kovalar için? Bunun sana ne yararı var dedi. Bilmiyorum, kitaba bir soru sordunuz mu? Ya da gündeminizdeki durum nedir? İlişkilerle alakalı bunun sana ne yararı var diyor bakın. Düşündürücü bir şey yani. Evet, o size soru sormuş. Yani kitap size soru sormuş. Gündeminizle alakalı hangi durumdaysanız artık sevgili kovalar. Evet. Şimdi geldik balık arkadaşlarıma. Sevgili balıklar için. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Dilek kartı seçiyoruz arkadaşlar. Dileklerinizi lütfen düşünün. Evet, bir kart seçelim. Gül kartı geldi. Gül kartı bakalım ne diyormuş? Dilek kartı olarak çekildiğinde bir insanın kısa zaman içerisinde sizinle yapacağı bir konuşmanın mutluluk getireceğini söylüyor. Evet, yani güzel şeyler olacak. İstedikleriniz olacak arkadaşlar. Olumlu yanıt verdi. Ve aşk kitabımız ne diyor bakalım. Bunu konuşarak çözmeye çalış dedi bakın. Aşk hayatınızda biraz sıkıntılar varsa biraz hani çözmeye çalışın diyor. Konuşarak diyor, sakin sakin diyor. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.